Okul servisi ücretlerine UKOME'nin belirlediği tarifenin üzerinde bedel ödeyen tüm veliler o parayı geri alma hakkına sahiptirler. Bu haklarını da on yıl boyunca kullanabilirler. Çünkü ortada hukuka aykırı, sebepsiz bir zenginleşme söz konusudur. Bazı özel servisler veliyle yaptıkları sözleşmeye rağmen UKOME işte sene başında tekrar fiyatları arttırdı deyip yeniden artış uygulamaları söz konusu olamaz. Her şeyden önce sözleşmede UKOME fiyatlarının artması halinde fiyatların artacağına dair sözleşmede hüküm olsa dahi UKOME fiyatının üzerinde bir fiyat uygulanmışsa o zaten hukuka aykırıdır. Veliler hakkında icra takibi yapıldığı takdirde yedi gün içinde en yakın icra dairesine giderek itirazda bulunarak takibi durdurabilirler. Ama veliler bununla da yetinmemeli. Şayet UKOME'nin belirlediği, ilan ettiği fiyat listesinin üzerinde ödeme söz konusu ise bu bedellerin ticari avans faiziyle iade edilmesi için miktara göre tüketici hakem heyetlerine veya tüketici mahkemelerine başvuru yapabilirler. Tüketici sözleşmelerinde haksız şartlarla ilgili hükümler vardır. Yani kanuna aykırı bir madde olsa dahi veli buna uymak zorunda değildir. Asıl olan UKOME'nin belirlediği fiyatın ilan edilen ayın ertesi ayın başından itibaren uygulanmasıdır.